Ben Muammer Döner, 1966 İstanbul doğumluyum. Atomy'ye işte 2021 yılında Şubat ayında arkadaşım Fatma Özgün'ün telefonuyla Atomy'de öyle tanıştım. İşte ilk başta o zaman tabii Atomy Türkiye'de açılmamıştı. Genel merkezde sponsorumuz Bay Cho ile beraber buluştuk randevuleştikten sonra. Orada bana bir sunum yaptılar. Anlattılar A'dan Z'ye hepsini. Dinledim ve gerçek network bulduğuma inandığım için hemen kaydımı yaptırdım. Ondan sonra çalışmaya devam ettik arkadaşlarla beraber. Ve ben şu anda burada Atomy Köprü Dream Eğitim Merkezi Başkanı olarak bulunuyorum. Arkadaşımla beraber burada Atomy işimizi kurmaya devam ediyoruz. Eğitim merkezi açma fikrim de şöyle oldu. Ben ilk işi dinlediğimiz zaman Şubat ayında daha şirket açılmamıştı. Eğitim merkezi de açma hakkımız olduğunu öğrendim ve güzel bir kazancını da gördüm. Ve o günü ben kendime eğitim merkezi açacağımı zaten Bay Cho'ya söylemiştim o günü. Kısmet bugüneymiş. Eğitim merkezi açmam şöyle oldu. Tabii ki önce kendimize bir yer ayarladık. İşte buraya işte badanımızı, boyamızı yaptık. İşte Atomy renklerinde. Tabii ki sosyal şeylerimizi yerleştirdik, levhalarımızı. Ürünlerimizi aldık, dolaplarımızı yaptık. Tabii ki bir uğraştık, güzel bir uğraş oldu bizim için. Arkadaşlarla beraber yardımlaşaraktan yaptık. Ve şu anda eğitim merkezi açtık ve buradan sonra burada arkadaşlarla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Eğitim merkezimizde şöyle bir plan yaptık. Buraya işte konuklarımız geliyor. Birebir de olsa ve toplu da olsa. Burada isteyen olursa onlara uygulamalı, özellikle kozmetik üzerinde uygulama ürünlerimizi denetiyoruz kendi üzerinde. Önce bir fotoğraf çekiyoruz, gerçeği görsünler diye. Fotoğraftan sonra uygulama yapıyoruz. Sonra tekrar fotoğraf çekiyoruz. Bu şekilde kendileri gerçekten inanamıyorlar. Yani bir seansta bile değişikliklerine. O şekilde çalışıyoruz. Bir de artı burada her çarşamba, tabii bayramdan sonra her çarşamba ve pazar günleri toplu saat 3'te bir eğitim yapmayı düşünüyoruz. Yani toplu sunum olaraktan söyleyeyim. Onun dışında tabii ki günün her saatinde arkadaşlar hangi arkadaşını getirirse misafirlerimizi burada birebir, ikiye bir onlarla Atomy işimizi anlatıyoruz önce, ürünlerimizi anlatıyoruz, isterse kazanç planı anlatıyoruz. Bu şekilde bilgilendikten sonra isterlerse üyeliklerini yapıp Çalışmaya onlarla beraber devam ediyoruz. Zoom'dan her hafta Cuma günleri bizim kendi grubumuzun toplantısı var. Orada hem ürün günü yapıyoruz, bazı günler sadece ürün anlatıyoruz. İşte doktor arkadaşımız var, onlar anlatır, hemşire arkadaşlarımız var veya kozmetik bilen arkadaşlarımız var. Onlar bir ürün seçiyoruz. Hangi ürün varsa bir veya iki ürün, onları Zoom üzerinden anlatıyoruz bir şekilde. Sorularımızı cevaplıyoruz arkadaşların, katılanların. O şekilde bilgilenme yapıyoruz. Veya başka zamanda sadece kazanç planı anlatıyoruz. İşte bu işten nasıl para kazanırız, ne yapmamız lazım, işin incelik nelerdir? Onları anlatıyoruz, soruları cevaplıyoruz. Bu şekilde Zoom üzerinden işte ne kadar üyemiz varsa, kimler katılsa misafirlerimizle beraber onlara bilgilenme yapıyoruz. Şimdi gerçek konuşmak gerekirse işin başı çok zor zaten Atomy'ye başladığım zaman. Şimdi kendimi nerede görüyorum? Zaten kime sor, herkes imperium olacağım der zaten. Tabii ki Allah can sağlığı verdikten sonra tek engel o. Ben çok yürekten inanıyorum. Tabii bu zaman süreç tabii ki bu. Tabii ki takımın da gücü de önemli bir şey. Genel çalışmayla beraber. Ama ben takım odaklı bir kişiyim. Gerçekten ekibe çok önem veriyorum. Onların benim en büyük arzum benim ekipten işte çok sayıda değerli kariyerler insana çıkması. Zaten onlar kariyer çıkarsa otomatikman zaten biz de kariyer çıkmış olacağız. Benim önceliğim tamamıyla iki kolumdan da mümkün olduğu kadar, hatta inşallah benden fazla kariyer insan çıkmasını sağlamak. Biz de bir şekilde uzun vadeli olarak işte tabii ki ileride hedefimiz imperialist olup mümkün olduğu kadar ekipten de o şeyde insanlar, kariyerde insanlar çıkarmak. İlk başta Atomy dinlediğim zaman bir slogan vardı biliyorsun, mutlak katı mutlak fiyat. Buna bana tam böyle hani tam böyle inanamadım, öyle söyleyeyim. Çünkü diyor ki dünyada bizim ürünü üreten içeri almak kaydıyla benden uzak kimse satamaz. Gerçekten bana çok böyle bir çok şey geldi. Yani çok böyle inanamadım işin Türkçesi. Ama iş içine girdikten sonra, ürünleri gördükten sonra, özellikle denedikten sonra gerçekten emsallerine göre fiyatların çok ucuz olduğunu gördüm. Ve bu şekilde çok da sevindim. Şimdi bu sloganı altına imzamı ataraktan doya doya paylaşıyorum herkesle. Her türlü garantimi de verebiliyorum. Çünkü tam inançlık var bende o şekilde ürünlere karşı. İlk başta bir şey vardı ama özellikle kazanç planı çok hoşuma gitti. Hatta dedim ki, hatta toplantıda söylüyorum bunları. Diyorum ki herhalde bu kazanç planını ben yazdım. Yani Bay Park bana danışmış. Kazanç planında benim de bir emeğim olmuş. Çok hoşuma gitti. Yani tam adaletli bir şekilde, hakkını verilen bir şekilde olan bir şekilde. Onun için çok hoşuma gitti. Hem ürünler, hem şirketin kendi yapısı, hem de kazanç planı tam birbirine örtüşüyor. Yani üç saç ayağı tam oturmuş bir şekilde hiçbir eksikliği yok. Tabii ki zaman sadece, zaman içerisinde hep beraber baş olmaya çalışacağız. Atomy'de benim en mutlu olduğum zaman zaten Atomy'ye üye olmak zaten büyük mutluluk gerçekten, kendi içim söyleyeyim. Ama en büyük mutluluğum benim ekipten kariyer çıkan insanlar olmaz. Yani sahneye çıkıp o insanları çıktığı zaman benim onları alkışlamam benim için çok paha biçilmez bir şey. Gerçekten İzmir'de Hande Hanım var. Benim mesela Diamond çıktı benim ekibimden. Gerçekten benim çok büyük mutluluk.
Şimdi genelde söylemek gerekirse Türk insanları network'e gerçekten böyle bir hani ilk başta girelim, hemen kazanalım. Çünkü çok daha network bulunduğum için hep para odaklı bakıyorlar kesinlikle. Para gelmeyince çoğu insan bırakıyor. Atomy'de bunlar başıma geldi. Bizim ekipten de böyle insanlar çıktı. Tabii bu süreç. Yapacak bir şey yok. Herkesin tabii ki bu iş yapacak bir kaidesi yok. Ama kimileri tabii ürün deniyor. Ürün deneyenler ürün inancı olduktan sonra aslında daha güzel oluyor. Onlar kazanca dönmeleri daha bizim için daha önemli. Ama ilk başta dediğim gibi tamamıyla ilk başta hemen para kazanma odaklı. Hemen sabırsızız çünkü Türkler olaraktan biz. İstiyoruz ki hemen yazıldık. Hemen o duydukları paralar hemen bize gelsin. Tabii bunlar gelmeyince bir moral bozukluğu oluyor. İşte bir işi bırakma çok oluyor o şekilde. Tabii sabırsızlık oldukları. Ama işe dahil olanlar, sabredenler, özellikle ileri görenler bu işte eninde sonunda kesinlikle kazanç etmeye başlar. Benim ekipte olduğu gibi, arkadaşlarım olduğu gibi. Network bakış böyle Türk insanı. Şimdi ilk başta tabii biz önce kayıt yaptık. Atomy açılmamıştı. Şöyle bir şey yaşadık. Atomy açılmadan önce tabii ki bir 3 ay geçti, 4 ay zamanımız geçti bizim. Açılmadan önce fiyat listesi açıklandı. Orada çok kötü bir enerji oldu. Yani işte fiyat politikası olaraktan çok pahalı geldi insanlara. Tabii ürün denemeden. Öyle bir çöküş yaşadık işin Türkçesi. Ürünler geldikten sonra ve kullanıldıktan sonra gerçekten bu ürünlerin kaliteli olduğunu, fiyatın hatta çok makul olduğunu söylediler kullanan insanlar. Çok ciddi sonuçlar aldık çünkü ürün denemelinden. Tabii ki ilk baştaki o algı maalesef tabii ki bizi çok yıprattı, öyle söyleyeyim. İşte kötü başlamamıza vesile oldu. İşte ilk başta emeklerimiz çok boşa gitti. Ama ürün denemi arttıkça, insanlar kullandıkça ondan sonraki iş seviyemiz şu anda çok güzel. Yani çünkü ürün denemi çok önemli bir şey bu network firmasının camiasında. Ürünleri denedikten sonra biz işimiz şu anda daha güzel kurmaya başladık. Daha inandırıcı oldu. Çünkü elle tutulur bir şey var artık insanın elinde. Kullanıyorlar, sonuç alıyorlar ve ürün almaya devam ediyorlar ve tavsiye ediyorlar. Bizim eğitim merkezimiz tamamıyla insan odaklı. Kesinlikle bir kar amaçlı falan bir şey değil. Biz buraya gelen insanları, arkadaşlarımızı, dostlarımızı burada çok net bir şekilde A'dan Z'ye mümkün olan kadar bildiğimiz kadarıyla tabii ki bilgilenmeye çalışıyoruz. İşte şirket hakkında güzel bilgiler veriyoruz. Ürünler hakkında nasıl yapıldığını, hiç üründe kimyasal olmadığını, insan sağlığına aykırı bir şey olmadığını, bütün ürünlerimizde hepsini güzelce izah ediyoruz. Tabii ki bir de bunun kazanç boyutu var. Tabii ki herkes kazanç boyutuna bakmıyor ama isteyen olursa da artı olaraktan da bu işten nasıl para kazanırız? Onu güzel bir şekilde uygulamalı olaraktan anlatıyoruz. İşin rakamlarla beraber işte tartımı çizerek anlatıyoruz kendilerine. Sorularını cevaplıyoruz. Bütün hem şirket hem ürünlerle hem kazançla ilgili.
Eğer ondan sonra da işte arkadaşlarımız kabul ederlerse tabii onlarla beraber üye yapıp, zaten biliyorsunuz bedava üyelik var Atomy'mizde, yapıp ondan sonra takım oyuncusu olaraktan onlarla beraber yol haritası çiziyoruz. Bu işler nasıl başarılı olur, neler yapması gerekir bundan sonra periyotlarda. Onlara bir ödev veriyoruz, öyle söyleyeyim. Ama tabii bu ödevi güzel yapanlar başarılı oluyorlar. Ama kendi başına gidenler tabii sallantı oluyorlar. Ama gerçekten bizim dediklerimizi yapan, uygulayan, harf uygulayanlar gerçekten daha çabuk kariyer alıyorlar. Hem de daha çabuk yürüyorlar. Bu şekilde çalışıyoruz. Tabii şimdi bizim yerimiz Ataşehir ilçemiz, Esatpaşa Mahallesi'ndeyiz. Konumda Ziyapaşa Caddesi'nde. Çok güzel. Buradan Ümraniye, Göztepe minibüsü geçiyor kapımdan. Üsküdar Esatpaşa minibüsü geçiyor kapımdan. Üsküdar Esatpaşa otobüsü geçiyor, belediye otobüsü geçiyor kapımdan. Ve Kadıköy Esatpaşa otobüsü de hemen bir yan sokaktan geçiyor. Yani ulaşım çok kolay. Konum kendi arabasıyla gelmek olan isteyenler olursa gelebilir. Tabii biraz parkta cadde olduğu için biraz sorun ama yine ileri geri sağa sola park edebilirler, sorun yok. Yani ulaşım çok kolay. Yani merkezi bir yerdeyiz kesinlikle. İsteyen olursa tabii ki burada herkesi davet etmek isteriz. Konum olarak evim yakın olduğu için dükkanıma ben buraya neredeyse 7/24 açık tutmaya çalışıyorum. Çok net tabirle söylüyorum bunu. Yani ne zaman bir eşimin, arkadaşımın ihtiyacı olursa, yani kapalı bile olsa, geç saat bile olsa fark etmez. Tabii önceden randevu vermek konusuyla tabii ki seve seve açıp burada hizmete aktarıp sunabilirim. Çünkü işimiz zaten insan odaklı olduğu için bizim zaman periyodumuz kesinlikle yok. Olmaması lazım zaten. Tamamıyla ben 7/24 hem burada hem seyahatlerde de tamamıyla şu an Atomy için yaşıyorum.
Ben kendim 2021 yılında buraya geldim. Muammer abinin böyle sürekli, zaten kendisi çok sosyal ve aktif bir insan ama bu işte çok fazla koşturduğunu görmeye başladım. Ben de daha öncesinde network sisteminde çalıştım. Birkaç deneyimim oldu. 35 yıllık bir iş hayatım var ve network sisteminde bildiğim için Muammer abiyle de iletişime geçtim. Atomy'yi tanımıyordum açıkçası ama Atomy'nin şöyle bir Kore malı olduğunu öğrendim. Muammer abiden detaylı bilgileri aldım. Sağlık sektöründe de çalıştım. Ben estetisyenlik yaptım ve o sektörde de hani ürünleri bildiğim için deneyimli olduğundan dolayı Kore ürünlerinde zaten otomatik olarak burada bir güven oluşmaya başladı. Daha sonra Muammer abinin vasıtasıyla ürünleri tanımaya başladım. Kozmetik ürünleri var, gıda takviyeleri var. Bunlardan da zaten Kore ürünü olduğu için kesinlikle güvenebileceğime inandım ve bu şekilde hareketlenmeye başladım.
Ben ilk başta diş macunu, diş fırçasını kullandım. Muazzam güzeldi. Çünkü diş fırçası diş aralarına rahatlıkla giriyordu. Mide bulantısı hissi oluşturmuyordu. Ve diş macunun da doğal olması, propolis özlü olması, yeşil çay olması ağız kokusuna çok iyi. Ve ilk onlarla başlamıştık. Daha sonra da kullandığımız ürünlerden en çok sevdiklerim de şampuan ve Kore kırmızı ginseng. Ürünler bizim ailecek yaşam kalitemizi arttırdı.
Ben Evening Care seti herkesin kullanmasını tavsiye ederim. Çok severek kullanıyorum. Arkasından da Absolute seti kullanıyorum. Geri dönüşümleri çok güzel ve çok memnun kaldım iki ürünü. Bizim için sağlık gıda takviyeleri çok önemliydi ve Atomy ürünlerinde onayları çok iyiydi. İlk işe başlayan sebebim zaten gıda takviyelerinden Honsangam ve Kore Kırmızı Ginseng'in olmasıydı. Onlarla başladık ve ailecek de Atomy ürünlerini kullanıyoruz. Şu anda bulunduğum ilde de birçok aileyi Atomy ürünleriyle tanıştırdım ve çok mutluyum. Çünkü her eve girmesi için de çabalıyoruz ekipçek ve çok severek kullanıyoruz.